Size Anti-Puffiness Serum ile ilgili gerçekleri açıklıyorum. Evet, içinde gerçekten ginseng özü, mavi kantaron özü ve en değerli hidrolize proteinler var. Şimdi tek tek bu içeriklere bakalım isterseniz. Ginseng özü cilt yenileme ve canlandırma özellikleriyle bilinir. Göz çevresindeki hassas bölgedeki kan dolaşımını arttırarak şişliklerin azalmasına yardımcı olur. Yorgunluk izlerinin ve gözaltı torbalarının görünümünü de iyileştirir. Aynı zamanda antioksidan gücü sayesinde cildi çevresel e, zararlara, zararlarla savaşmaya da teşvik eder. Bezelye peptitleri ciltte kolajen üretimini destekleyen doğal bileşenlerdir. Bu peptitler elastikiyeti arttırarak göz çevresindeki ince çizgilerin ve sarkmaların görünümünü azaltır. Ayrıca cildin sıkılaştırmasına da katkıda bulunarak gözaltı şişliklerinin ve renk değişiklikleri giderilmesine yardımcı olacaktır. Hidrolize proteinler cilt bariyerlerini güçlendiren ve nem tutma kapasitesini arttıran moleküllerdir. Göz çevresinde yatıştırıcı etkiler göstererek hassas ve şişmiş bölgelerin rahatlamasını sağlar. Bu sayede gözaltı bölgesinde daha sağlıklı, parlak ve genç bir görünüm elde edilmesine destek olur. Anti-Puffiness Eye Serum'u Hocus Pocus nokta com nokta tr'de bulabilirsiniz. Sevgiler.